Bursaspor galibiyeti e, ve önümüzde bir Kasımpaşa e, spor maçı var. E, bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla çok değerli bir rakipten çok değerli bir üç puan aldık deplasmandan.
Evet.
Ee, bizim için tabii deplasmandan alınan her puan çok önemli. Şimdi içeride ilk kez seyircimizin karşısına çıkacağız. Ee, daha doğrusu ben çıkacağım yani takımla birlikte. Ee, umarım bundan sonraki maçlarda da e, bir önceki ma- maçlarda oynadığımız oyunun üstüne katarak gideriz. Çünkü biz arkadaşlarla sürekli e, konuştuğumuz konu bir önceki oynadığımız maçtan neler çıkartıyoruz, bir sonraki maça bunun üstüne ne katarız düşüncesi içerisinde çıkarız. Keyifli ve e, zevkli bir maç olur İnşallah. Çalışmalara dün başladık. Maç pazartesi devam edecek.
Bu şekilde.
Bekliyoruz.
Hocam o futbolcuların artan, e, her hafta artan bir performansı var. Bunlarla ilgili e, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, biz geldiğimiz günden itibaren zaten her e, bireysel anlamda her oyuncunun artılarını eksilerini çıkartıp hepsine tek tek e, analiz şeklinde veriyoruz. Oyuncu da kendini görüyor, artısını eksisini görüyor. Takım halinde analiz yapıp takımdaki eksikliklerimizi, artılarımızı, eksilerimizi gösteriyoruz. Ve bu yönde gidiyoruz. Demin söylemeye çalıştığım da oydu zaten. Yani bir önceki maçta neler yapmışız, bir sonraki maçta neler yapabiliriz ve bundan sonraki süreçte üstüne katıp nasıl devam edebiliriz düşüncesi içerisinde çalışıyoruz. Burada şunu söylemek istiyorum. Hani biz anlatıyoruz, gösteriyoruz. Ee, ama şöyle bir şey var. Ee, önemli olan oyuncunun buna tepki vermesiydi. Ki bunu yakaladığımızı düşünüyorum ben. Ee, başladığımız günden itibaren ve bu son iki maça baktığımızda oyuncu çok güzel tepki veriyor buna.
Evet.
Hocam transferler hakkında bir gelişme var mı? Özellikle forvet ve sol bek transferinde.
Ee, yani Reynaldo ile ilgili artık herkes biliyor zaten. Son aşamaya gelindi diye biliyoruz. Ee, buradan başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Ee, inanılmaz bir çaba ve mesai harcıyor. Çünkü e, en ufak şeyde bizi bilgilendirdiği için ne tür pürüzlerin çıktığını biz hepimiz biliyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Ee, ama şöyle bir parantez açmak istiyorum. Özellikle bu son iki maçtan sonra. E, bence her maç bize bir iki tane transfer kazandırdı. İçeride oynayan oyuncularla ilgili.
Kimler mesela?
Ee, <laughs> mesela biz Sami diyebiliriz sol bek, Foginho diyebiliriz. Yani çok isim vermeye de gerek yok ama e, yani bunlar mevki olarak çok farklı mevkilerde oynarken bir anda bu mevkilerde oynayıp e, gerçekten hem oyun anlamında hem e, kişilikleri anlamında sahaya yansıttıkları, bütün takım için söylüyorum bunu. E, inanılmaz şeyler kazandırdılar bize. Ve ben başkanla da konuşurken söylüyorum, e, bir transfer de bu maçta çıkar inşallah.
Reynaldo'nun transferini siz mi istediniz?
Tabii karşılıklı yani, bildiğimiz oyuncular bunlar bizim yani.
Onun dışında sol bek konusunda gelişme var mı?
Devam ediyor birkaç bir şey ama bakalım.
O da pazartesiye kadar bitebilir mi?
Ha, büyük bir ihtimal olursa olur, olmazsa da çok sıkıntı yok.
Hocam siz deplasmanda oynadığınız iki maçta da iyi sonuçlar aldınız.
Hı hı.
İlk kez bir iç saha maçı olacak.
Evet.
Farklı bir format olacak mı? Çünkü rakipler belki burada kapanacaklar.
Doğrudur.
Orada B planı devreye girecek mi?
Kesinlikle ee, buradan şunu söylemek istiyorum.
Özellikle Adana halkı ve Adanaspor taraftarına. E, bence oyuncu grubu üzerine düşeni yaptı bu iki maçta. E, formattan ziyade e, ben seyirciden çok büyük bir destek bekliyorum. Biz zaten gereken çalışmayı saha içerisinde yapıyoruz. Arkadaşlar da büyük bir ihtimal uygulamaya çalışacaklardır. Ama dediğim gibi yani bu iki maçta e, futbolcu arkadaşlarımız gereken cevabı verdiler. E, bence şu an sıradaki e, destek grubu Adana halkı ve Adanaspor taraftarı diye düşünüyorum.
Kasımpaşa maçı biraz duygusal bir maç olacak. iki bin on iki finalini hatırlıyorsunuzdur.
Evet.
Orada taraftarlar, camia çok üzülmüştü.
Evet.
Taraftara neler söylemek istersiniz? Çünkü biraz sanki böyle o maça e, intikam maçı gibi bakılabilirdi. O yüzden soruyorum.
Yok yani ben şöyle söyleyeyim. E, yani en azından bizim tarafımızdan söyleyeyim. E, tabii ki geçmişte yaşanan bir olay vardır ama baştan geldiğimizden beri söylüyoruz biz. Ee, yani bunu sadece bir maç Kasımpaşa veya bir sonraki işte içeride oynayacağımız bir Osmanlı maçı veya deplasmanda oynayacağımız Antep maçı olarak değil de ben taraftardan e, şunu rica ediyorum. Daha doğrusu şunu bekliyorum. Bildiğim için bekliyorum. E, ne olursa olsun sadece bütün enerjilerini bize versinler. Bizi desteklesinler. E, yanımızda olduklarını son iki maçta inanılmaz hissettirdiler. E, bir nevi görücüye çıkacağız şimdi seyirci karşısına. E, ben sadece bize odaklanıp e, bizi coşturmaları, bizi daha iyi motive etmeleri, yanımızda olduklarını hissettirmelerini istiyorum.
Geçmişte olan geçmişte kalsın değil mi?
Yani kesinlikle.
Siz göreve geldiğinizde fikstür dezavantajı vardı.
Hı hı.
Biliyorsunuz on sekiz maçın onu deplasman, sekizi içeriydi.
Evet.
Şimdi eşitlediniz. Bu bir avantaj mı?
Aynen öyle. Bence en büyük avantaj şöyle değerlendireyim ben.
sekiz sekiz oldu.
İçeride dışarıda e, çok ayrım yapmıyoruz çünkü çok fazla. Şöyle değerlendireyim. E, bence oyuncu grubu benim için çok büyük bir avantaj. Yani şu anki içeride e, birazdan antrenmana çıkacak olan Fenerbahçe e, Bursa maçında oynayan arkadaşlar, oynayamayıp Bursa maçında arkadaşlarını desteklemeye gelen arkadaşlar benim için çok büyük bir avantaj. Fikstürden ziyade. Umarım bunu çok doğru yönde kullanırız. Böyle çalışmaya, onların da bu şekilde tepki vermeye devam ettiği bir süreçte birlikte oluruz. Son maçta da hep beraber hak ettiği yere getiririz diye düşünüyorum.
yedi galibiyet yeter mi?
Hiç saymadık. Hep maç maç düşünüyoruz.
Yani tahmini bir puanınız var mı diye sormak istiyorum.
Yani dediğim gibi ben e, o kelimeyi çok kullanmak istemiyorum. Hani kümede ne oluruz, ne yaparız? E, arkadaşlar da kullanmıyorlar. Bizim tek derdimiz sadece layık olduğu yere getirmeye çalışabilmek.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.